Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere hamur açamayan arkadaşlarım için günlük taze yufka ile hazırlamış olduğum orijinal su böreğine en yakın lezzette bulmuş olduğum tarifi hazırlamak istiyorum. Buyurun şimdi hep birlikte tarifin yapım aşamalarına bir bakalım. Tarifte 4 adet hazır yufka kullanıyorum. Bir tanesini hiç kesmeden kenara ayırdım. 3 tanesini üst üste koyup üçgen şeklinde kestim. Yufkaları kenara alıyorum. Şimdi kullanacağım yağı hazırlıyorum. 50 gram eritilmiş yağın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı oda ısısında süt, 2 adet yine oda ısısında yumurta ekliyorum. Tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Bu böreğimde kullanacağım sosum hazır. Kenara alıyorum. Hazırlamış olduğumuz böreğe su böreği lezzetini verecek en önemli kısımlardan birine geldik. Bunun için büyük bir borcamın içerisine 1 litre oda ısısındaki içme suyunu aldım. İçerisine kaşığın ucu ile tuz ekleyip karıştırdım. Hazırladığım suyu da kenara aldıktan sonra yaklaşık 22 veya 24 santimlik tavanın tabanını yağladım. Üzerine öncelikle bir adet tam yufkayı serdim. Daha sonrasında hazırlamış olduğum yağlı sostan gezdirdim. Şimdi parça parça olarak kesmiş olduğum bu üçgen yufkaları tuzlu suya batırıp fazla suyundan arındırıp tavanın tabanına diziyorum. Tüm tariflerimde olduğu gibi yine burada da bütün püf noktaları anlatmaya çalıştım. Fakat yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yorum kısmında belirtebilirsiniz. Mümkün olduğunca oradan da herkese faydalı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde yufkaları ıslatıp fazla yağından arındırıp tavaya dizdikten sonra üzerine hazırladığım yağlı sostan mutlaka gezdiriyorum. Malzeme listesinde yazılı ve ölçülü olarak da yine videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Birinci katmanı oluşturana dek bu şekilde devam ediyorum. Dilerseniz kestiğiniz yufkaları 2-3 gruba ayırarak da her 2-3 grupta bir de iç malzeme ekleyerek de tamamlayabilirsiniz. Tamamen kendi isteğinize kalmış.
Dilerseniz bu tarifi akşamdan hazırlayıp hiç hava almayacak şekilde ağzını kapatıp sabaha kadar dolapta bekletebilirsiniz. Hatta hiç pişirmeden dondurucuya kaldırıp dilediğiniz zaman çıkartıp pişirebilirsiniz. Ben birinci grubu alt tabana dizdikten sonra üzerine ufalanmış sadece beyaz peynir gezdirdim. İstediğiniz iç malzemeyi tercih edebilirsiniz. Kavrulmuş kıyma, kavrulmuş patates, yani su böreği lezzetinde diyorum fakat içerisine istediğiniz malzemeyi tabii ki ekleyebilirsiniz. İç malzemeyi ekledikten sonra kalan yufkalardan yine tekrar tuzlu suya batırarak fazla suyunu süzdürüp yine üst üste diziyorum ve ikinci grubu oluşturuyorum. Her yufkayı dizdiğimde mutlaka yağlı sostan yufkaların üzerine gezdiriyorum. İkinci grubunda üzerine kalan peyniri boşaltıyorum. Ben toplamda 2 ara katmana iç malzeme ekledim. Dilerseniz iç malzeme eklediğiniz kısmı 2, 3, 4 olarak da değiştirebilirsiniz. En başta da belirttiğim gibi kullanmış olduğum su oda sıcaklığındaki su. Kesinlikle kaynar suya batırmıyoruz. Aksi takdirde yufkalarımız hamur olur ve yapışır. Kanalımda daha bir sürü hamur işi tariflerim bulunmaktadır. Hepsi birbirinden pratik yöntemli, hepsi birbirinden az malzemeli. Kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Tüm katmanları tamamladıktan sonra en başta bir tane yufkayı tavanın üzerine sermiştik. Bunun için şimdi kenardaki fazla kısımlarını üzerine kapatıyorum ve kapatmış olduğum her kısma da sostan gezdiriyorum. Bu şekilde katlaya katlaya gidiyorum. Yani hem alt tabanında hem de üst tabanında suya batırmadan sadece soslanmış yufka kullanmış oldum. Sadece orta katmanlardaki yufkaları ıslattım. Bu şekilde tertipli, düzenli bir hale getirdim. Kalan sosun tamamını yufkanın üzerine gezdiriyorum.
Artık pişirmeye ocağa götürüyorum. Ocağın en büyük gözünü en kısık ayarda açıyorum. Yavaş yavaş tavayı çevire çevire her kısmını pişiriyorum. Kesinlikle yüksek ateşte pişirmeyin. Aksi takdirde içerisi hamur kalır. Büyük bir servis tabağı ile de ters çeviriyorum. Bakın hiçbir şekilde yapışma vesaire olmadan tavadan aldım. Şimdi diğer yüzünün de kızarması için tekrar tavaya alıyorum. Tavayı tekrar yağlamamıza gerek yok. Ağzını mutlaka kapatıyorum. Bu şekilde çevire çevire kontrollü olarak pişiriyorum. Altı da üstü de güzelce kabarıp piştikten sonra ocaktan alıyorum. Dilerseniz bu tarifi tabii ki fırında da pişirebilirsiniz. Çıtır çıtır içerisi yumuşacık oldu. Hemen dilimleyip sizlere iç katmanlarını da yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Dilerseniz pişirdikten sonra da yine hava almayacak şekilde isterseniz kaplara koyup dondurucuda istediğiniz kadar muhafaza edebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkartıp oda ısısına geldikten sonra ısıtıp taze yapmışçasına tüketebilirsiniz. Hem kolay hem az malzemeli. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Videomu bu arada faydalı bulduysanız daha fazla sevdiklerinizin faydalanması için aşağıdaki paylaş kısmından paylaşabilirsiniz. Şu görüntü her şeyi anlatıyor diye düşünüyorum. Gerçek su böreği görüntüsünü zaten %100 andırıyor. Lezzeti de bir o kadar yakın diyebilirim. Umarım ki dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet, şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek dileğiyle kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, burada benimle kalın. Hoşça kalın.